Görevi imkansızın da ötesindeydi. Kimseye görünmeden dünyanın herhangi bir yerine gidebilirdi. Varlığı inkar edilmişti. Ama şimdi tarihin en büyük sırrı açığa çıkmak üzere.
Zaman küresi. Ha, bu olmasaydı asla teslimatlarımı yapamazdım.
Zamanda yolculuğu. Muhteşem.
O kadar şişko bir adamın bir gecede tüm dünyayı nasıl dolaştığını bilmek istiyorum.
Bella Kuzey Kutbu'na geldiğinde Noel Baba,
Sana Noel Baba diyebilir miyim?
Noel Baba'yı kurtarabilecek tek kişi Mucit'tir.
Aa! Aa, pantolonum yok.
Yıllarca aradıktan sonra yeni yıl kızağının sırrı benim olacak.
Geldiler.
Motorları ateşleyin,
Nerede bu? Koordinatları gir.
geyiklere sarılın ve cesaretle yola koyulun.
O elfi durdurun.
Hiçbir yeni yılda olmadığı kadar
Evet.
Kızağı harekete geçirdi.
hem de 3 boyutlu.
Dünyanın zamanda yolculuk eden ilk elfine bakıyorsun.
Gateway Film ve Prada Stüdyoları gururla sunar. Martin Freeman,
Ay zaman yok, geliyorlar. Sonra pantolonumu giymeyi falan unuttum. Ama şimdi üstümde.
Tim Curry,
Böyle bir karmaşa ve panik olmadan yılbaşı olmaz.
Tim Conway, Pam Ferris, Ashley Tisdale ve Joan Collins.
Bu gece yarısına kadar Noel Baba'nın kızağını bulamazsan...
Mutlaka bulacağım anne.
Noel Baba'yı kurtarmak yeni yılın en heyecanlı yanı olacak. Zamanda Yolculuk.
Zencefilli.